Hepinize tekrardan selam dostlar, ben Buğra. on altı Aralık Cuma günü iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Dostlarım, on altı Aralık Cuma günü için beş tane maç seçtim. Ee, bu maçları sizlere aktarmaya çalışacağım. Onun öncesinde sizlere e, şöyle bir bilgilendirme yapmak isterim dostlarım. iki gün video gelmedi. E, sebebini açıklamaya gerek yok aslında. üç tane maç için e, video çekme gereği duymadım. Telegram'da zaten paylaştım. E, videonun altına da yine Telegram'ı koyuyorum. Böyle az maçlı olan günlerde hem canlıdan hem de yine maç önünde birkaç tane e, maç veriyorum. Olan maçları, gördüğüm maçları sizlerle paylaşıyorum. Şimdi dostlar bugün beş tane maç seçtim. Şükürler olsun artık Dünya Kupası'nın bitmesine de çok az kaldı. Çok az kaldı, bitiyor. Ee, bugün yine beş tane maç seçtim dostlar. Bir tane de kupon çıkaracağız sizlerle birlikte. Ee, yine o kuponda videonun devamında sizlerle paylaşacağım. Şimdi maçlarıma gelmeden önce sizlerden ilk ricam şu videoyu hemen beğenmeniz. Hemen ardından ikinci ricam ise kanala hemen abone olmanız dostlar. Sizlerden başka hiçbir e, isteğimiz yok. Zaten bunu her videoda da söylüyoruz. Golvar'ı hemen anlatayım dostlar sizlere. Golvar nokta com dostlar. Ee, hem zaten görüyorsunuz bu arayüz her sitede yok. Onun haricinde aldığınız oranlar dostlar çok iyi. Zaten e, gösteriyorum her videoda da oranları. Oranlar gerçekten iyi. Zaten onun haricinde yatırım çekim konusunda hiçbir sıkıntıları yok. Çok rahat bir şekilde yatırım yapıp e, çekim de yapabilirsiniz. Şunun da garantisini veriyorum. Herhangi bir sıkıntınız olduğunda direkt Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz. Ben sizin, sizinle birebir iletişime geçip sizlere yardımcı olacağım. E, onu da söylüyorum zaten. Onun için dostlar hiçbir konu, e, hiçbir e, şekilde bu, bu site e, hakkında kafanıza soru işareti kalmasın. Şimdi şöyle maçlarımıza geçelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Sizlerden çünkü tek isteğimiz bu. beş tane maçımız var. Neyse biz maçlarımıza geçelim. Ee, ilk maçımız Rizespor Göztepe. Ben size güveniyorum. Siz çoktan beğenip abone olmuşsunuzdur bile. Şimdi Rize Göztepe. Başlayalım dostlarım. Şimdi Rizespor e, son maçında Tuzla'yı bir sıfır mağlup etmişti. Göztepe de aynı şekilde Manisa'yı bir sıfır mağlup etti kendi evinde. E, açıkçası şöyle söyleyeyim size, güzel bir karşılaşma olacak. Zevkli bir maç olacağını düşünüyorum. Fakat, fakat burada biraz e, Rize tarafından tedirginim. Aslında Göztepe tarafından da tedirginim bu vereceğim tahminden dolayı. Ee, Şimdi sizlere burada ben normalde iki buçuk üst önerecektim. iki buçuk üstün oranı bir yetmiş. Fakat e, Rize hani aslında pek güvenemiyorum. Neden güvenemiyorum? Göztepe'den dolayı güvenemiyorum onlara da. Göztepe'nin nasıl çıkacağı, sahaya nasıl çıkacağı hiç belli değil. Bundan dolayı da e, Rize'nin nasıl bir oyun oynayacağı e, tam kafamda oturtamadım. Şimdi Göztepe biraz rahat oynarsa Rize'ye karşı, Rize de çok rahat oynayacaktır ve bu maç benim düşündüğüm gibi oynanırsa eğer iki buçuk üste çok rahat gidebilir. Hatta üç buçuk üste olabilir. Fakat Göztepe biraz geriye çekildiği an Rize de geride pas yaparak e, yani direkt üstüne atlamayacaktır Göztepe'nin. Eğer öyle bir oyun olursa da e, burada ben Rize'nin bir şekilde bir veya iki tane araya sıkıştırıp kazanmasını bekliyorum yani. Göztepe'nin oyununa bağlı. Göztepe açılmazsa eğer bu maçta puan kaybeder. Onu net söyleyeyim dostlar. Kapanırsa, bakın çok garip bir şekilde kapanırsa bu maçta puan, direkt üç puanı hediye eder Rize'ye. Çünkü Rize kendi evinde baskılı oynayacaktır. Elbet açacaktır Göztepe'nin savunmasını. Ee, Göztepe'nin gol atması lazım burada. Rize'den puan almak istiyorsa. <clears throat> Bundan dolayı dostlar hani e, benim kafama iki buçuk üst yattı. Bence Göztepe de bunu biliyordur. iki buçuk üst bir yetmiş orandan değerlendirilebilir. Buradan hemen bakalım oranla dostlar. Sizlere şöyle buradan da oranını gösterelim. Burada da dostlar iki buçuk üstün oranı bir doksan sekiz. Çok iyi oranı var. Değerlendirebilirsiniz. İkinci maçımıza geçelim. Birmingham Reading. Yine burada da bir seksen gibi bir oran yakaladım. İsteyenler değerlendirebilirler dostlar. Şimdi dostlar ev sahibi Birmingham'la başlayalım. Birmingham aslında lige iyi başladı. Fakat devamında mağlubiyet ve beraberlikler ardı ardına geldi. E, ve şu an şöyle söyleyeyim. Bence bulunduğu yerin altında, e, bulunması gereken yerin altında e, ve on dördüncü sırada yer alıyorlar. Zaten görüyorsunuz. Ben burada Birmingham'ın galibiyeti yönünde değerlendireceğim tahminimi. Nedenini de hemen söyleyeyim. <coughs> Reading, bunlar bu e, deplasman ekibi Reading son iki maçını kazanmışlar. Rahat bir şekilde çıkıyorlar bu maça.
Onun haricinde e, kazandığı iki rakipte, bakın kazandığı iki rakipte iyi oynayarak kazanmadığı maçlar ve biraz havaya girmişler. Ben burada Birmingham'ın da e, son beş maçta bir galibiyet aldıklarını zaten görüyorsunuz. Hani bunu bu, bu yüzden bu maçı çok ciddiye alacaklarını düşünüyorum. Ve burada bir şekilde Reading'i puan olarak da eşitlemek isteyeceklerdir. E, puanın açılmasını istemeyeceklerdir. Ve bir şekilde burada Reading ekibini mağlup etmesini bekliyorum. Maç sonu birin oranı bir seksen beş dostlarım. Değerlendirebilirsiniz. Geçelim üçüncü maçımıza, Porto Vizela. Dostlar şimdi önce sizlere bir puan durumunu açalım. Kupada olsa puan durumu önemli. Görüyorsunuz zaten son maçlar oynanıyor. Ee, Porto Vizela ile oynayacak. dört puanla herhangi bir puan kaybında bir beraberlikle Porto'ya yetiyor gerçi. Fakat yine de e, eğer Mafra, ikinci sıradaki Mafra Chavez'i iki farklı bir skorla yendiği anda e, Porto gruptan çıkamıyor. O yüzden Porto'nun bu maçta kazanması lazım. Ben kazanması için de gol atması lazım. Ben Vizela'nın da gol atmasını beklediğimden dolayı bu maçta iki buçuk üstü sizlere önermek istiyorum. iki buçuk üstün oranı o çok düşükmüş. Çok düşükmüş. O zaman ben Porto'nun galibiyeti ve iki buçuk üst tercihini sizlere önereyim. Porto da burada bu maçı kazanacaktır. Şöyle maç sonu bir ve iki buçuk üstün oranı bir kırk altı. İdeal bir oranı var dostlar. Değerlendirebilirsiniz. Bu maçı da bu şekilde geçelim. Merak ettim burada oranı kaçmış. Porto Vizela. Hemen kombolardan bakalım dostlar. Maç bir dakika. Karşılıklı gol var ve evet. Ya bu da değerlendirilebilir dostlar. Ben onu da söyleyeyim. Porto ve evet. Yani K G var. Yine o da değerlendirilebilir. Neyse bir şeye bakalım. Neredeydi? Evet. iki buçuk üstünde Porto galibiyeti burada bir yetmiş. Çok da güzel oranı varmış. Yani bir kırk beş nerede, bir yetmiş nerede dostlar. Geçelim Chaves Mafra maçına. Şimdi Mafra burada ne olursa olsun Porto'nun puan kaybı bir şekilde yani çok zor ama onu bekleyecektir. Mafra burada e, elinden geldiğince saldıracaktır. Bu maçı kazanmak istedi ama Chaves de çok hızlı oyuncuları olan bir ekip. Yine burada e, Mafra gol atabilir. Kesinlikle atacaktır bana göre. Fakat bir gol de yiyecektir diye düşündüğümden dolayı burada da K G varı bir elliden sizlere öneriyorum dostlarım.
Ve son maçım Tenerife Andorra. Dostlar burada şunu öncelikle söyleyeyim. Herkes bu maçta e, gollü bir maç bekliyor. Onu söyleyeyim garip bir şekilde. Tam tersine ben alt olacağını söylüyorum bakın. Oranlar zaten zaten oranlar da söylüyor da hani bu maçtan uzak durmanız için işaretledim. Bir bahis vermek için değil dostlar. Onu söyleyeyim. Fakat alacaksanız burada sıfır sıfır skor alın. Ya da bir bir skor alın. Başka da hiçbir şey almayın. İlla, illa biraz riske gireceğim diyorsan K G al. Hani bir bir skordan dolayı. Kafamda öyle oynadım. Yani e, çıkarsa beraberlik çıkacak. Bir ihtimal, bakın bir ihtimal bir sıfırlık ev ihtimali var. bir sıfırlık ev kazanır, Tenerife kazanır ihtimali var. Onun haricinde bu maç ya sıfır sıfır ya bir bir. Onu söyleyeyim. Yani bu maçtan fazla gol beklemeyin. sıfır sıfırda kalma ihtimali çok yüksek bu maçın. Haberiniz olsun. Uyarmak için işaretledim. Tahmin vermiyorum. Sadece skor tahminimi e, yaptığımdan dolayı oradan çıkardım. Biliyorsunuz ben alt tahmini kolay kolay vermem. Bu yüzden dolayı da alt düşündüğüm maçları bu şekilde uyarı yaparım. Ama bahis almam. Bunu da kapatalım dostlar. Ee, bu şekilde maçlarımız da böyleydi. Hemen bir tane kupon çıkaracak olursak. Dostlar burada öncelikle hangi maçı koyalım biliyor musunuz? Öncelikle burada Birmingham'ı koyalım. Birmingham Reading. Maç sonu birimizi koyalım. Yanına da yanına da hangi maçı koyalım? Yanına da Chavez Mafra'ya bir buçuk üst koyalım. Bakın diyorum ben kuponlara daha garantiye gidecek şekilde oynuyorum. Tahminlerim biraz daha e, yüksek ihtimalle oluyor. Yüksek oranlı oluyor. Mesela K G var vermiştik. K G varın oranı kaçtı burada? Orada bir elli idi. Burada bakalım hemen. Burada bir altmış sekiz dostlar. Ve biz gidiyoruz bir buçuk üst alıyoruz. bir yirmi dört. Zaten iki nokta sıfır sekizde oranımız vardı. Temizden böyle bir kupon yaptık. Şöyle elli liramızı yatıralım dostlar. Evet, kuponumuzu da yaptığımıza göre e, siz de videoyu ve e, videoyu beğendiğiniz ve kanala abone olduğunuza göre <laughs> videoyu bitirebiliriz dostlarım. E, bu arada Excel'de Excel videosunda birazdan çekeceğim. Haberiniz olsun. Hiç merak etmeyin. En kısa zamanda zaten gününü de Telegram grubundaki arkadaşlarla paylaştım. En kısa zamanda video sizlerle olacak. Bugünlük benden bu kadar dostlar. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Golvar'ın da yine linkini açıklamalar kısmına bıraktım. İnceleyebilirsiniz dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.